Günaydın, iyi günler diyorum. Değerli meclis üyesi arkadaşlar, çok değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli basın mensupları, değerli Ereğli halkı, hepiniz her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Bu toplantıyı yapmadan evvel size bir film göstermek istiyoruz. Kız futbolcularımızın Hakkari'deki maça gidişleri, aynı şekilde Antep'e, Hatay'a giderken de uçakla gitmek zorunda kalıyoruz. Futbol meselesi tabii ki çok masraflı bir iş, çok zor bir iş. Ancak Ereğli'de gençlere sahip çıkmak için spor kulüplere de sahip çıkmak lazım. Tabii diyeceksiniz ki spor kulüplerine sahip çıkacaksa eskiden olduğu gibi Erdemir sahip çıksın. Tat Metal var, Çınar Boru var, Ünal Metal var. Onlar sahip çıksın. Yok, sahip çıkmıyorlar. Yine Ereğli'deki müteahhitlerimiz, iş adamlarımız, Allah razı olsun. Yönetim kurulu üyelerimiz, spor yönetim kurulu üyeleri, onlar sahip çıkıyorlar. Hiçbir siyasi partileri sahip çıkmıyor. Sağ olsunlar, izlemeye giriyorlar. Onların koltuklarını ayarlıyoruz. Siyasi partilerin başkanlarının, yöneticilerinin. Ama hiç spor totodan şuradan para alalım falan yok. Ama mikrofonun karşısına geçtiği zaman herkes, çocuklar kötü yola düşüyor, kötü madde kullanıyor, işte haşere oluyor, yaramazlık yapıyor diye herkes bar bar bağırır, siyaset yapar. Ama gençlere sahip çıkan Ereğli Belediyesi'nden, Ereğli Belediye Meclis üyelerinden başka hiç kimse sahip çıkmıyor. Çok masraflı bir iş. Aynen bir dilenciye döndük, para dileniyoruz. 12 tane branş var, 9 tane lisanslı sporcumuz var. Bunların ayakkabısı, eşofmanı, primleri, transferleri inanılmaz para gidiyor. Yani bilek güreşi takımı dahi var, dünya şampiyonasına gidiyor şimdi. Engelli yelkende kız sporcumuz dünya beşincisi oldu, yine şampiyonaya katılacak. Bu gençlere sahip çıkmamız lazım. Türkiye'yi çok seviyorum, gençliği çok seviyorum. Bunlar palavra laflar. Sevenler buna el atarlar. Erdemir hiçbir şey vermiyor. Erdemir bizden almaya çalışıyor. Alıyor da zaten. Belediyeden de çok şeyleri çarpıyor. Erdemir'de çalışanların çocuklarına spor yaptırıyoruz. Basketbolda müthiş bir noktaya geldik arkadaşlarımızın sayesinde.
Para orayı da öyle. 600 tane basketbolda müracaatları karşılayamıyoruz. Tesislerimiz yok. Bir tane yukarı Beşçam var. Bazen ikiye bölüyorlar orayı antrenman yapmak için. Bazen dörde böldüğümüz zaman var. Hiç saha durmuyor. Başka stadyumumuz yok. Yüzme havuzumuz yok. Kilimli'de var ama burada yok. Hiç kimse de 5 kuruş para yardımı yapmıyor. Ondan sonra bu gençlik ne yapıyor? Niye kötü yollara düşüyor? Niye kötü madde kullanıyor? Sen tutmuyorsun elinden ya. Orada Erdemir sahası bomboş duruyor. Vermiyorsun. Arkasında muhteşem tesisleri var. Bomboş, çürümeye terk edilmiş. Ya buraya verin bize de kızları da buraya yerleştirelim diyoruz. Hayır. Çürüsün öyle. Demek ki Ereğli'de bir eksiklik var. Biz belediye, siyasi partiler falan filan Ereğli'de lafımız geçmiyor. Böyle bakıyoruz sadece. Haklarımızı arayamıyoruz diye düşünüyorum. Fazla canınızı sıkmayayım. Ama mesajımı gönderiyorum. Türkiye'de ilk 500'e giren sanayi ticaret kuruluşları var. Çocuklarını bana maça gönderiyorlar. 5 kuruş para vermiyorlar. Evet, bir yolculuk çektiler. Hakkari'deydi en son maçımız. Hakkari'ye giderken yolculuğu çektiler. Onu size gösterelim diye düşündük. Bu iş gerçekten meşakkatli bir iş. Hakkari'ye gidiyorsunuz, uçakla buradan otobüse gidiyorsunuz. Oradan uçak, büyük masraflar, otel parası, diğer yerleri falan anlatmıyorum. İnanılmaz masraflı şeyler ama bu çocuklara sahip çıkmak lazım. Hakkari'de bugüne kadar Fenerbahçe, Beşiktaş kız takımları falan hiçbirisine galip gelemedi. Orada hiç galip gelen takım yok. İlk defa Ereğli Spor galip geldi. O sahadan galip çıktı. Ama çok hasar verdik. Kırmızı kart görenler var, sakatlananlar var. Kalecimiz Nergis hepsi gibi harikaydı. Ama çok fena darbeler vurdular ona. Az evvel ayak bileklerinin resimlerini gördüm. Bayağı üzüldüm.
Geçen hafta zaten burada oynayamadı. 2-3 hafta daha oynayamayacak. Kalecimiz ise buradan onlara bu meşakkatli yollardan geçiren her iki grubun meclis üyeleri adına, Ereğli halkı adına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah şifalar versin diyoruz. Tabii sadece Karadeniz Ereğli Belediyespor'un takımı değil, aynı zamanda amatör sporları var bölgemizde. Amatör sporlar çok değerli yöneticileri var. Allah onlardan razı olsun. Kendi ceplerinden para harcıyorlar. Gençleri kötü alışkanlıklar kazanmasın diye amatör sporları yönetiyorlar. Onlar hakikaten çok değerli insanlar. Ereğli sevdalısı insanlar onlar bana göre. Onlara da yardım etmemiz gerekirdi. Geçen akşam bir yemek düzenlendik. Basın mensuplarını davet ettik. Ve amatör spor kulüplerinin hepsini Balı'dan Akın Spor'a kadar hepsini de davet ettik. Ve onlara bir yemek verdik. Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Yönetim Kurulu üyeleri de bize katıldılar sağ olsunlar. Çok güzel bir gece oldu. Ve onlara orada destek olmak için Ereğli Belediyespor adına meclis üyelerinin bize aktardığı paradan ayırdık. Süper amatörü 20 bin olmak üzere sırayla 15 bin, 10 bin gibi bütün takımlara formalarını, ayakkabılarını alsın diye onlar eşya istemediler. Bizim hesabımıza para yatırın, biz oradan eksiklerimizi alalım dediler. Onlara da yardım ettik. Bak kulaklarına küpe olsun. Ereğli'de büyük paralar kazananlar bu çocukları kötü alışkanlıklardan kurtarmak için amatör spor kulüplerinin başındaki insanlar ceplerinden para harcıyor. Ereğli Belediyespor sadece futbol, basketbol, paravoleybol, bilek güreşi, boks gibi işlerle uğraşmayı bir tarafa bırakıyor. Bir taraftan da amatör spor kulüplerine yardım ediyor. Memleketin havasını kirletirsiniz, denizini kirletirsiniz. Asfalt yollarımız tırlarınızdan eğiş büyüyüş olur. Tekrar biz para veririz, asfalt dökeriz. Bu memlekete 5 kuruşluk faydanız yok. Ne iş yaparsınız siz?